Son dakika haberi sevgili arkadaşlar. eBay yeni başlayan satıcılar için fee'yi tamamen kaldırdı. Şaka gibi ama gerçek. Normalde bütün platformlar bizden ortalama olarak %13'te %15 fee alırken eBay diyor ki yeni başlayan satıcılara ben artık herhangi bir fee almıyorum. Bunun anlamı şu oluyor arkadaşlar. Sıfır sermaye ile ürünleri dükkanlarınıza listeliyorsunuz. Vermiş olduğum yorumda eBay yazdığınızdaki linkleri de listeleyebilirsiniz. En çok onlar satıyor şu an eBay'de. Bu ürünleri listeledikten sonra satış yapıyorsunuz ve bu satışı yaptıktan sonra bütün para neredeyse cebinize kalıyor. Ayrıyeten arkadaşlar olayın gerçekten şaka boyutu, eBay bunu yeni başlayan sadece satıcılara yapıyor. Eğer bugün 2024'te nereden e-ticaretten para kazanırım diye düşünüyorsanız eBay'in bu yaptığı şey bence herhalde ortalama bir ay içerisinde tüm dünyayı devirecek ve belki en büyük satış platformu olmasını sağlayacak bir içerik. Peki bu aşamayı nasıl yapacağız? Gelin adım adım sizlere göstereyim. Öncelikli olarak arkadaşlar bilgisayarın içerisine geldiğinizde benim eBay'de bir e-mail aldığımı görüyorsunuz. Burada diyor ki Change to private seller fees and new benefit for business sellers. Merhaba Akın diyor. We want to let you know about the some changing to coming to private seller fees on eBay. Burada diyor ki biz bazı şeyleri sana bildirmek istiyoruz. Benefit, bunu hatta biz Türkçe'ye çevirelim. Ben İngilizce hem okuyup hem de Türkçe'ye çevirmeyeyim. Biraz komik oluyor. Şimdi diyor ki 1 Ekim 24 Salı günü itibaren özel satıcılar ebay.com'da, bakın burada altını çizerek söylüyorum, ebay.com'da, ebay.co.uk'de, com'da değil. Yani burada anlatmak istediğim şey co.uk satıcıları bu avantajdan yararlanıyor. Bakalım neler sunmuş. Ayrıca işletmeye satıcılığı ait iade vesaire gibi, hani oluyor ya, yeni başlıyorsunuz, iade geliyor, feedback kötü geliyor, hemen hesabınız kapanıyor. Artık eBay o kadar çok eBay'e mesaj attık ki arkadaşlar. <laughs> eBay dedi tamam Akın <laughs> herhalde yeter artık. Sen ve seninle beraber çalışanlar için böyle bir güzel bir şey yapacağız. Tabii ki bu sadece bizim şeyimizden değil ama herhalde hiç yoksa 100 kişi aradıysa eBay, bunun 95'i benimdir ya da bizizdir arkadaşlar. Bizimle beraber çalışanlar. Niçin? Hesap yönetimi için vesaire vesaire. Tamam, lafı uzatmayalım. Diyor ki neler yapıyoruz? Diyor ki zamanınızda %80 yeni işletme satıcılarından alınıyordu. İşletmesi daha fazla çekeceğine inanıyoruz. Yani bu harika bir şey. Diyor ki ben diyor senin ticaretine şu an yatırım aslında. Para vermiyor ama en hızlı şekilde tüm dünyaya satmanı sağlıyor. Daha iyi ne yapabilir zaten hiçbir fikrim yok. Ve işletme satıcıların yeni avantajları. Diyor ki sahte iadelere karşı daha iyi koruma. Sahte iadeler benim 100 kere söylediğim hesap yönetiminde olsun, eğitimde olsun. Arkadaşlar müşteriler Amazon'dan gönderiyoruz, ürünü alıyor, takip numarası koyuyoruz. Ürünün kargoya ulaştığını, hatta kapıdan teslim aldığını bile Amazon'dan ya da toptancımızdan görüyoruz. Ama müşteri diyor ki ben bu ürünü almadım diye iade etmek istiyor. Ve böyle bir senaryoda hem siz Amazon'dan gönderdiğiniz paranı iade ediyorsunuz hem de arka tarafta yani para kaybediyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu takip numarası koyamadığınız için eBay'deki satıcıların hepsi neredeyse Platformu bırakmaya başladı. Bu işi olmuyor ya da yapamıyorum diye. Şimdi eBay diyor ki biz sizin arkanızdayız. Takip numarası olmasa bile bunu bize bir şekilde proof yaparsanız, fotoğraf vesaire, ki ben bunu PDF'de anlattım, ücretsiz olarak oradan bakarsınız. Bunlar bu süreçte hesabınızı koruyabiliyoruz. Gelelim ikincisine. Satıcı klinikleriyle ücretsiz birebir danışma. Büyük ihtimal beni de umarım herhalde eklerler. Ben aslında bununla uğraşamam ama seve seve bazı Türk girişimci arkadaşlara özel yardımcı olabilirim. Türkçe seçeneği içerisinde. İngilizlere de yardımcı olurum, sorun değil ama herhalde Türk yardım almak isteyen girişimcilere de eBay ile ortak bir şekilde çalışırsak seve seve yardımcı olacağım. Peki gelelim saate özel satıcılara yönelik yardım nasıl olacak? Diyor ki eşit bir şekilde biz bakacağız. Onun bir ayarı var. Onlar bakacak ve şey yapacak. Daha fazla bilgi edinin bölümüne tıklıyoruz ve böyle bir sayfa açıyor. Discover new benefit for business seller diyor. Explore new tools, yeni yapmış oldukları yazılımları ve diğer şeyleri burada bildiriyor. Ve diyor trusted place for sell business, tamam diyor, güvenilir platform. Bu kısım önemli. Sen eBay zaten dünyanın en büyük platformlarından ikincisi, satış platformu. Bana göre birincisi ama eBay seni çok seviyorum. <laughs> Çünkü niye? Gerçekten onun sayesinde artık ömrüm sonuna kadar çalışmama gerek yok. Binlerce platform araştırıp nerede para kazanacağım diye bakacağınıza sadece eBay'de satış yapsanız zaten böyle bir bakış açısına ihtiyacınız olmayacak. Her şeyi çok iyi yapmaya çalışmaktansa bir şeyi en iyi yapın. Zaten gün sonunda ekonomik olarak özgür oluyorsunuz ya da istediğiniz şeye sahip oluyorsunuz. Peki burada diyor ki credit for false not as described claims. Yani burada mesela müşteri diyor ki size ya ben ürünü aldım ama ürünün başında uçan yazıyordu, bana gönderdiği şey uçmuyor. Ve ne oluyor? Müşteri buradan parasının belirli bir kısmını koparmaya çalışıyor kendi çapında. eBay diyor ki buna da artık pışık, buna da artık yapmayacağız kolay kolay. Burada anlatılıyor hangi senaryolarda. Diyor ki if you believe the product made a false claim, yani yanlışlıkla bunu müşteri istediğini yani hata olarak yaptıysa just accept the return, sadece kabul et diyor ve report the buyer to us. Bize diyor satıcıyı bildir diyor. eBay satıcıyı değil alıcıyı gönderecek burada. Şimdi burada hatta yine sayfayı Türkçe çevirelim. Yani çeviri uzmanlığı da yapmayalım. Raporunuz kabul edilirse bir sonraki fatura adresinizde iade etiketiniz 3.5 pound'a kadar indirim alacaksınız. Yani parayı bir şekilde size kendi hesabından tekrar vereceğini söylüyor. İşletme satıcılar için adil rekabet. Arkadaşlar bu fikirler şu an dünyada ilk videosunu herhalde ben çekiyorum bu videoyu. Yani kesinlikle ve kesinlikle baktığınızda bu videoyu anladığınıza emin olun. Çünkü arka tarafta size verdiklerinin haddi hesabı yok. Hatta şurada bizim eski çalışmış olduğumuz platformlara baktığınız zaman ben kendi yapay zekamı yaptım bu arada arkadaşlar. Kendimi klonladım. Artık eBay'de ben bir şey yapmazken benim adıma bu yapay akın her şeyi yapıyor. Bu komiklik olsun diye paylaştım. Şimdi gelen forum sitelerinde bizim paylaştığımızda diyor ki if you sell 30 item between January and December Burada paylaşılan şeyler var. Diyor ki bak mesela burada eBay'de ürün 11 dolara 2.94'te kargo parası şarj edilerek 13.94 pound'a satılmış ve transaction fee 0, yani cebinize kalan para 13.94. Arkadaşlar, ben inanamıyorum. Yani bu 2500 pound'a yakın zaten satış yaptım. Bütün para neredeyse cebime kaldı. Size de kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi gelelim. Yapmanız gereken tek şey ebay.com'dan satış hesabı oluşturmak. Burada yapılan şeyleri 300'ün üzerinde ürün listelemesine kadar da nasıl yapacağınızı söylüyor bu detaylı olarak. Hatta diyor içerisinde motor, cars ve motorcycle. Bilmeyenleriniz varsa eBay herhalde parasının %70'ini araba sektöründen kazanıyor. Yani ikinci el parça zaten eBay'in kuruluş amaçlarından bir tanesi o. Özellikle Bursa taraflarında falan üreticiler çok var. Kesinlikle ve kesinlikle ürünleriniz varsa bu şekilde gönderin. Bizim yönettiğimiz bazı hesaplar var. Oradan örnek vererek söylüyorum. O satanlara da selamım olsun. Şimdi onlar kendilerini biliyorlar. Diyor ki 2024 October kadar da eBay'de yine satabileceksiniz. Başka başka bütün eBay satıcıları şu an uçmuş durumda. Deliler gibi her yere listeleme yapıyorlar. Onların paylaştıkları bazı ekran görüntülerini forum sitelerinden sizinle paylaşıyorum. En güzel yanına gelelim arkadaşlar. Bence en güzel yanı buradaki süreçte size şu an paylaşacağım şey olacak. Gördüğünüz gibi listing fee'si de artık almıyor. No transaction fee. Biz sizden para almıyoruz. Siz yeter ki satın. Şimdi gelelim. Burada diyor ki arkadaşlar, satıcı klinikleriyle birebir destek. Büyük ihtimal ben buna başvururum. eBay benim herhalde şey olarak çalışır diye düşünüyorum. Ama tabii ki tekrar dediğim gibi ben onlara ayıracak bir vaktim var mı onu bilmiyorum. Şartlar ve koşullara bakmanız gerekiyor. Yeni bir sekmeyi açıyorum arkadaşlar. Satış deneyiminizi basitleştirdiğimiz daha fazla bir yol. İşlerinizi çok kolaylaştırıyor. Artık eBay şu an satıcılara var ya yardırıyor. Yani satın da ne satarsanız satının muhabbetine. Bir ara çok kısmıştı. O çok kıstıktan sonra herhalde hisselerinde düşüş oldu. Şu anda tam gaza basın diyor. Yani şu an benim aşağıda vereceğim yorumda eBay yazdığınızda vereceğim ücretsiz listeleyin eBay dükkanınızda. Sonra gelin bana teşekkür edersiniz sevgili arkadaşlar. Buraya geliyorum tekrardan. eBay'in sunduğu her şeyi keşfedin. Detaylı şekilde %10 değerli şeyler var. Okursunuz bak istediğiniz diyor, market için seçebilir miyim diyor. Hayır diyor, buna izin vermez. Yani Amazon için danışmanlık alamazsınız sevgili arkadaşlar. Diyor yani bir şey yapmam gerekiyor mu öncelik bir hazırlık? Hayır diyor. What can I yapacağımız diyor ki Marketplace'teki size bilgi verecekler. Nasıl bir 3 defa yıllık randevu alabildiğinizi söylüyor. Who is eligible? Ben yapabilirim ama bilmiyorum siz yapabilir misiniz? Siz burada tek yapmanız gereken Book the Appointment bölümüne geleceğim. 85.000 pound'dan fazla para kazandıysanız Buraya isim, e-mail adresiniz, telefon, eBay kullanıcı adınızı, ne kadar uzun, ne diyor, how long you been the business seller on eBay, ne kadar satıcı yıllık olduğunuzu yazın ve ortalama olarak turnover'ınızı yazın ve buradan hemen randevunuzu alabilirsiniz ücretsiz yıllık 3 kere. Ya da yorumlarda eBay yazıp videoyu beğenip arkadaşlarınızla bu güzel yeni haberi paylaşırsanız benim size vereceğim PDF'de bunların zaten size vereceğinin fazla ve fazlasının içerisinde olduğunu göreceksiniz. Ama yok ben İngilizcemi geliştireyim, eBay ile bir hava, alo, hello, mello falan diyeyim diyorsanız da 85 bin pound'u geçtiyseniz buradan seve seve eBay'den danışmanlık da alabilirsiniz ücretsiz olarak. Danışmakla kastım aslında size söyleyecekleri şeyler temel olarak işte neyi daha iyi satabilirsiniz. Hesabınıza bakarak diyecek ki sen işte şu kadar ürün satmışsın, sadece bunun %80'i şu üründen geliyor, bunu sat gibi şeyler söyleyecek ki bunu zaten dashboard'da zaten siz de görebiliyorsunuz. Peki, harika bir video. Bunu dünyada ilk çektiğim için kendimle gurur duyuyorum. Bu güzel haberi herkese paylaştırıp sizler de eBay'de sınırsız fee'siz satışların tadını çıkartın. Ta ki o zamana kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.